Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler. Efendim iyi akşamlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikte her işlem akşamı olduğu gibi yayın programımıza hızlıca devam ediyoruz yine sizlerle birlikte. Efendim üç Mart bugün Cuma, saatlerimiz tam artık yediye doğru yaklaşmış bulunmakta. Bugün Borsa İstanbul'da kapanışlar nasıl geldi? Nasıl gelmeliydi? Neler yaşandı? E, son durum nedir? Önümüzdeki hafta bizleri neler bekleyebilir? Çok kısa bir şekilde bu son durumdan sizlere bahsetmeye çalışmaya yine devam edeceğim bu akşam da. Kısa özet bir video hazırlayacağım.
Geçmeden önce yayınımıza yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu efendim olan bir uyarı. Bir de efendim çekince notlarımız vardı. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz görsel metinlerimizden bunları okuyabilirler efendim diyoruz ve Borsa İstanbul yüz endeksiyle birlikte başlıyoruz. beş bin iki yüz on iki puanlaması. Bugünkü kapanışlar bu bölgeden geldiğini görmekteyiz. Ve her zaman ne diyoruz? Kritik bölge aşılabilecek mi? Değil mi? Hep aradığımız soru bu. Hep başlık atıyoruz. Kritik değere Borsa İstanbul geldi. Geçen gün de geldi beş bin üç yüz ellilere başlık attık. Kritik değere vurdu Borsa İstanbul. Burayı kıramazsak yine beş bin seksen, beş bin altmıştan tutun. Değil mi? beş bin altmıştan başlayan beş bin yüz yirmi beşe kadar bölgeyi, ara bölgeye doğru bir destek yönü eğilimin önünü açtı yine Borsa İstanbul. Yine bir düşüş yönü bir eğilim gelebilir. Burası aşılmadıkça pek bir şey beklemiyoruz. Yine zayıflamak, yine volatilite ortaya çıkabilir, dikkatli olmakta yarar var diye her sabah akşam anlatıyoruz. Ve bugün de bir kez daha tabii ki bunları gördük. İşte beklentimiz olan efendim maalesef beş bin altmışlara kadar düşüldü. Yani beklen hani anlatmasak neyse, Borsa İstanbul niye düştü denmemeli. Hani e, bahane tabii ki arıyor birçok yatırımcı. Hani niye düştü sorusunun cevabı ama yani dediğim gibi zaten bu çok basit. Yalnızca düşen trend direnci bile bahanedir. Yani bunun dışında başka çıkmanıza gerek yok. Hep diyoruz ya, Borsa İstanbul tarafında bir kama var. Şimdi herkes başka bir hani açıklama peşinde. Herkes sosyal medyada şöyle oldu böyle oldu. Bakın sadece teknik manada bile isteseler bahaneye ihtiyaçları yok. Sabah da anlattım, dün gece anlattım sizlere. Borsa İstanbul tarafında bak burayı vurduk. Başlık atıyorum her, her akşam kritik değere gelindi. Aşılamazsa Borsa İstanbul, daha dün gece buraya yazdım. beş bin altmış, beş bin yüz yirmi beş gelirse şaşırmayın diye. Yani bunu biz biliyorsak herkes biliyordur. Ben bunu burada anlatıyorsam, biz bunları tespit edebiliyorsak bunları herkes biliyordur. Bahaneye dediğim gibi bunların dışında ihtiyaç yok. Teknik manada bahanesi şudur. Dersin ki şirket buraya vurdu, endeks buraya vurdu, geri çekildi. Endeks bu bölgeye vurdu, geri çekildi. Endeks bu bölgeye vurdu, yine geri çekildi. Bu kadar basittir. Bunun dışında daha fazla efendim isteyenler kendisine bahane bulabilirler. Ama dediğim gibi genel itibariyle teknik manada eğer konuşuyorsak biz Borsa İstanbul sizlere her akşam anlatıyorum. Konuyu biliyorsunuz zaten. Tek tek detaya girmeyeceğim. Yine bakın R S I bandı bir, düşen trend direnci iki. Borsa İstanbul bir kez daha bu bölgeye vurdu. Kritik değer aşabilecek mi diye sorduk. Aşılamadı. Nasıl anlayacaktık aşıldığını? beş bin üç yüzün altına inmeyecekti. beş bin üç yüzün üstünde en az kapatıp beş bin dört yüze doğru yol almaya devam etmeliydi bu hafta. Var mı böyle bir şey? Yok. Aşıldığını anladınız mı? Hayır. Bir kere vurdu. Vurdu öyle kaldı. Geri çekildi Borsa İstanbul. Doğru mudur? beş bin altmış, beş bin yüz yirmi beş bölge birde geldi. Daha da gelebilir. beş binler, dört bin dokuz yüz otuz, dört bin dokuz yüz yirmi anlattım sizlere. Olabilir. Görüşümüz hep netti. Hala net. Çünkü bu oyun devam ediyor. Oyundan kastım da bazen yanlış anlıyor. Hani kimin oyunu diye. Bakın bunlar hep böyle bir oyun derken hep farklı farklı efendim hayal gücünüzü çalıştırmanıza gerek yok. Oyundan kastım Makas oynaklığı, fiyat oynaklığı. Yani herkes bunu kim yapıyor diye hani hep arka planını düşünme çabasında. Bakın bunu düşünmek düşünebilirsiniz. Kendinize göre belli başlı bahaneler bulabilirsiniz. Ben oraya karışmıyorum. Ama benim anlattığım şey fiyat oynaklığı. Yani bu bahaneden kastım borsayı burada ne oluyor da alım geliyor? Yani ne telafisi var? Ufak tefek şeyleri bahane ediyorlar, taşıyorlar yukarıya. Ufak tefek şeyleri bahane edip düşürüyorlar. Ama aslında arka planda oluşan şey bu kama. Bu bölge aşılamıyor, direnç kırılamıyor, destekten aşağı salmıyor. Aa, o zaman başka bahane bulur. O zaman taşımak için başka bahane bulur. Düşürmek için başka bahane bulur. Bulur. Adamın işi bahane bulmak. Fark etmez. Uçan kuşu bahane eder. Fark etmez onlar için. Biz orada olmamalıyız. Biz arka planı tamam yine siz düşünün, ben kimseyi araştırmayın etmeyin demiyorum da burada oyun planı bozulmadıkça bizim cebimize kar kazanç koymazlar. Bunu tekrar söylüyorum. Bu bölgenin aşılması lazım. Buradaki bahane alım getiriyor. Buradaki bahane satış getiriyor. Adına artık her ne dersen bahane, her ne olursa olsun. Bu bölge satış getiriyor, bu bölge alım getiriyor. Bunlar tesadüfi değerler değiller. Bu çizgiler tesadüfi olarak ortaya çıkmıyorlar. Bunlara düşen trend desteği anlamında ifade ettiğimiz, yukarıda düşen trend direnci diye ifade ettiğimiz bir sürekli makas arasında daralma söz konusu. Farkındasınız. Bak yine buraya vurdu. Başlık atıyoruz. Yani bunu ben biliyorsam, size anlatıyorsam, siz biliyorsanız herkes görüyor bunları. beş bin üç yüz, beş bin dört yüz aşıldı mı? Hayır, aşılmadı. Demek ki teknik bahane düşen trende vurulduğundan satış geldi. Bu kadar basit. O yüzden bugün de hepimizin elinde mal var. Hepimiz aldık. Hepimiz şirketlerimiz ettiği altında ucuz olduğunu biliyoruz. Yan tahtalarımız var. Ciddi kayıplarda bulunduğumuz şirketler var. Zararda olduklarımız. Çok ciddi ucuz şirketlerimiz var elimizde. Ama zarardayız. Tamam. E, borsada beklentilerimiz var. Evet. Hepimizin umudu ve beklentileri var. Hepimiz kazanç için geldik. Hepimiz boğa piyasası işlemcisiyiz. Hepimiz rally bekliyoruz. Kazanmaya devam etmeyi amaçlıyoruz. Hedefimiz bu. Hepimiz aynı gemideyiz. Kaybettiğimiz zaman birlikte kaybediyoruz. Kazandığımız zaman birlikte kazanıyoruz. Yani su aldığı zaman gemi hepimiz gideceğiz. Yani bu net. Ama dediğim gibi yani burada hala iyi haberler veremiyorum sizlere. Bu haftalık kardeşim kapanış nasıl oldu diye sorduğunuzda yani kapanışlar dediğim gibi ben yaklaşık iki bin yirmi üçün başından beri anlatıyorum. Yani hepsini biliyorsunuz. Negatif yolsuzluktan başlayan bu süreç Borsa İstanbul beş bin beş yüz patladığı günden bu yana bu süreç trend bitti dedik. Negatif yoğunsuzluk var. Borsa İstanbul artık dalgalı bir seyir başlayacak. Başladı. Hala da değişmedi. Değiştiği gün anlatırım. Nasıl ki trendin bittiğini anlattım. Daha iki bin yirmi üç başladı. İfade ettik. Pozisyonlar varsa azaltılmalı. beş bin iki yüzlerin altına inildi. Sabahları bile yayın yaptım sizlere. O günden beri de bir daha da bir şey ifade edemedik. iki bin yirmi üçten beri bak üç ay geçti. Hala da bir umut verici bir şey yok. Diyorum ya yani umudu vermek istesem ilk başta benim kazanmama ihtiyacım var artık. üç aydan bu yana dalgalı bir seyir içerisinde testere piyasada orta vadeli uzun vadeli pozisyonlar kaldı elimizde.
Tabii kısa vadeli işlemler değişiklik gösterir. Stop olup çıkıyoruz. İşlemler ayrı. Ama orta ve uzun vadeli beklentilerimiz al al ucuzladı. <laughs> Alta yazdıkça daha fazla gelmeye devam ediyor. Ucuz olduğunu düşündüğümüz şirketler daha da ucuzlamaya devam ediyor. Diyorum ya, yani hepimiz bekleme biraz daha orta ve uzun vadeli süreçler düşünüyorsanız, eğer objektif bir şekilde de dürüst bir şekilde baktığımızda da burası aşılmadığı sürece de işte nedenleriyle görüyorsunuz. Aşılmıyor, aşılmıyor, aşılmadığı için de devam edemiyoruz. O yüzden biraz daha toparlayıp özetlersek beklemeye devam edeceğimizi anlıyoruz. Peki bugün toparlanmayı kim yaptı diye sorarsanız. Hani bugün alımlar geldi. Borsa İstanbul beş bin altmışa vurdu. Oradan birçok şirket desteklere indi. Hatta birçok şirket destekleri aşağı kırdı diye soruyorsunuz. Evet. Peki bunu kim yaptı? Kamular yaptı. Ordu Yardımlaşma Kurumu, OYAK. Z- Ziraat Yatırım başta. Çok ciddi mal aldı. Halk Yatırım. Bunlar. OYAK, Ziraat, Halk. Hatta sizlere göstereyim. Buyurun efendim, baktığımızda üç Mart bakın günlük gün sonu verisi karşınızda. Kim almış bakın bugün borsamızda net farka göre. Yani hem satıyor hem alıyor. Ziraat Yatırım üzerinden yapılan işlemlere bakın. dört milyarlık mal alışı var. yüz altmış dört milyon da mal satışı var. Çıkartın farkını, üç milyar sekiz yüz kırk altı milyon T L'lerine net mal almış. Bu çok yüksek bir miktardır bakın. Çok ciddi bir miktardır. Borsada böyle günler görmezsiniz. Biz her gün sabah, öğlen, akşam üyelerimizle birlikte bunları anlatıyoruz. Kimse bu şekilde bir görüntü görmez. Yani kimse görmedi uzun zamandan bu yana. Geçen seferde e, Halk Yatırım, Ziraat Yatırım gibi kurumların üzerinden etkin alışlar görmüştük bu on beş Şubat'tan sonra bu kararların geldiği günlerde. Hani vardı ya tahvilden çıkan paranın borsaya girmesi gibi durumlar, e, B E S fonlarıyla alakalı. İşte o günlerde görmüştük. Evet. Ama bakın o günden beri de yaklaşık on beş yirmi günden bu yana en yüksek gördüğümüz miktarları görüyoruz ki o zaman bile bu kadar yüksek miktarlar yoktu. bir buçuk iki milyardı. Bugün dört milyara yakın bir mal alışı var. Çok ciddiydi. Bugün piyasayı toparlayan beş bin altmıştan borsayı tutup tahtaları tutup toparlayan desteklerin içini kapatan Ziraat Yatırım oldu. Ziraat Yatırım üzerinden ciddi alışlar yapıldı. Dediğim gibi ilk yirmi dört alışını görüyorsunuz. Zaten alış ortalamasıyla toplam e, alımlarının ortalamasına göre görüyorsunuz. Yine ikinci değer alım yapan kurum OYAK Yatırım'dı. O da yüz altmış üç milyonluk bir alım yaptı Ordu Yardımlaşma Kurumu. Yine efendim baktığımızda Halk Yatırım yüz dört milyon T L değerinde de alım yaptı. Yani dediğim gibi kamular üzerinde etkin bir alım vardı ama özellikle piyasaya hakimiyetini kuran Ziraat'ti. Çok ciddi alımlar vardı. Kim sattı peki? Bank of America tabii ki. Kim satacak? Bank of America yine baskı tarafındaydı. Info Yatırım üzerinden yapılan işlemler yine eksideydi. Ak Yatırım tarafından yapılan işlemler satıştaydı. H S B C yabancılar bugün satış yaptı. Yapı Kredi Yatırım algoritmaları üzerinden yapılan işlemler satıştaydı. İş Yatırım bugün satış yaptı. Tacirler Yatırım bugün satış yaptı. Q N B Finans satıştaydı. Dediğim gibi Garanti öyle. Yatırım Finansman öyle. Bunlar sattılar. Ziraat'te kim satarsa ben alırım deyip karşıladı. Bugün bu şekilde bir görüntü vardı. Bilginize sizlerle birlikte inceleyip baktığımızda aynı zamanda bunları tabii ki anlatırken onu da bugün de ifade etmiş sizler için efendim olayım. Bugün neler oldu adlı sorunun cevabını efendim kamu tarafından gelen alımların etkisiyle borsa burada kapattı. Ama dediğim gibi Borsa İstanbul beş bin üç yüzün beş bin dört yüzlerin yani çizdiğimizde bu bölgelerin üstüne kapanışlar gelmediği müddetçe dalgalanma devam edecek gibi durmakta. Hani bunu net bir şekilde herkes söyleyebilir. Hani karmaşık anlatmamaya çalışıyorum. Kısa, özet ve net görüntü budur bilginize. Kendinize iyi bakın.
Ve benden şimdilik izninizle bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek efendim dileğiyle. İyi akşamlar. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.